Adım adım kıyamete gidiyor artık dünya. Adım adım kıyamete gidiyor artık dünya. Hesap günü yaklaşıyor. Yüceler yücesi Allah'a. Hesap günü yaklaşıyor. Yüceler yücesi Rahman'a. Şirk küfür bidat çoğaldı. Secde eden azaldı. Allah ve Resulüne isyan çoğaldı. Kıyamet artık yaklaşıyor. Kıyamet artık yaklaşıyor. Hesap günü yaklaşıyor. Dünyanın sonu geliyor. Hazır ol ey, ey insan.